Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç çiftinden yepyeni bir videonun yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızın en özel, en muhteşem görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım özel ve özenli videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.